Evet arkadaşlar, Sude demiştin değil mi?
Evet.
Bugün Sude Hanım'ın forward helix işlemiyle beraberiz. Heyecan var mı Sude?
Hayır.
İşte görüyorsunuz, hiç heyecan yok. Sude yaş kaçtı?
19.
19. Daha küçük duruyorsun kız.
Değil mi? <laughs>
Vallahi. Memleket nere?
Giresun.
Ha, bizim topraklarda. Hazır mısın? Bitti. Acıdı mı?
Hayır.
Evet. Okul nasıl gidiyor Sude?
Güzel gidiyor.
İyi. Güzel olması hoş bir şey. Bizim Zeynep'inki de çok güzel gidiyor. Değil mi Zeynep?
Evet, inanılmaz.
Tamamdır. Nasıl? İyi misin? Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Diğer işlemlerde görüşmek üzere. Bizi takip edip desteklemeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.